Biraz bu konuyla ilgili hem biz hem de bizi izleyenler bilgilensin istedim.
Evet.
Salepçioğlu İşhanı'nda neler oluyor?
Teşekkür ederim. Ben öncelikle bu Sanat Kültür Medya Derneği için sizlere teşekkür ederim. İzmir'de gerçekten böyle bir şeye ihtiyaç vardı. Maalesef e, sanat kültür konuları ideolojik bir e, takım insanların elindeydi. Sanki bunlar insanlığın ortak malı değil de belli bir ideolojinin propaganda aracı gibi görülüyordu. Sizlerin çıkıp hayır bu insanlığın ortak malıdır, bir dakika bir sakin olalım, biz de varız burada deyip böyle bir çalışma yapmanızı ben Salepçioğlu'nun da verdiği mücadeleden daha büyük görüyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Öncelikle onu söyleyeyim ve bu dernek bünyesinde e, yanılmıyorsam yirmi dokuz Nisan'da bir e, Sanat Kültür e, Derneği'nde de bir yer açılışı olmuştu. Küçük bir sahne, tiyatro sahnesi açılışı olmuştu. Ben ona da
Tebrik ediyorum. Tarihiyle beraber biliyor, takip etti yani.
Şey mi? E, bizim küçük sahne mi?
Bizim küçük sahne sertifikasyon
evet küçük sahne, evet o çok
Aynen, aynen.
programımız vardı.
kıymetliydi. Zaten e, hani demişler aza nereye gidiyorsun demişler, çoğa gidiyorum demiş.
Evet.
Yani bir şeyi başlatmak zordu, devam ettirmek kolaydı. Zor olanı sizler yaptınız. Ben bilmiyorum. Yani ikincisi İzmir'de var mı bu e, anlayışta, bu e, kültürde olan insanların böyle açtığı bir yerin ikincisi var mı ben bilmiyorum. Kimsenin hakkına da girmeyelim. Ama ben ilk olduğunu biliyorum sizin açtığınız yerin. O noktada o S K M küçük sahne beni çok heyecanlandırdı. Orada birkaç sertifika e, etkinliğini de gözlemledim. Ümit ediyorum ki oradan çıkan ürünleri de izleme fırsatımız olsun. Biz heyecanla onları bekliyoruz. Önce onu söyleyeyim.
Biz kendimiz, lafını burada bölmek istiyorum.
İnşallah, sağ olun.
E, kendimiz yazdık iki tane oyun. Beş Kadın, Bir Mutfak. Ayrıca e, Toprağın Kadınları diye bir oyunumuz daha olacak. Onlarda da beş kadın oynayacak. Kendimiz yazıyoruz. Kendimiz sahnelemeye çalışıyoruz. E, şey için böyle bizi onurlandırdın. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Biz teşekkür ederiz hocam. Zaten tiyatro koordinatörü olarak sizi görünce de çok memnun, mutlu olduk Haluk hocam.
Evet.
Ben onun için teşekkür ediyorum. Mesela şu önemli bir konu, ben burada kısaca da söyleyeyim. Yeri geldi mesela hiç bilmediğimiz, tanımadığımız isimleri sizler bize hatırlattınız. Yeri geldi milli konuları değerlendirdiniz. Bu açıdan bu kültür sanat konusu sadece tarihi kültürel mirasla alakalı değil. Hani bir sözlü kültür tarihi vardır. Biz şu an daha çok bu işin somut olanlarıyla ilgileniyoruz ama siz biraz daha soyut olanıyla ilgileniyorsunuz. Bu açıdan bu programla aslında bizim Kemeraltı'nda verdiğimiz mücadele ruh itibariyle birbiriyle uyuşuyor. Siz de girişte ifade ettiniz ya. Bunu önemsiyorum. O noktada emeklerinizi, gayretleriniz için teşekkür ediyorum. Davetiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah çalışmaların da daha güzel yerlere gitmesi için biz de katkılarımız ne gerekiyorsa yapmak noktasında yanınızda olduğumuzu söylemek isteriz.
Hep beraber çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ olun. Şimdi Salepçioğlu meselesi bir geçmişte olan bir meselenin, birike birike gelen bir meselenin aslında patlaması oldu. Hani yanardağda enerji birikir birikir de patlar ya, insanlar patladığında konuya fark ederler.